Hem de Bahçe adına hepinize bir kez daha teşekkür ediyorum buraya geldiğiniz için. Bu hafta çok önemli bir hafta. Bu hafta Dünya Çocuk Hakları Haftası. Ve biz bugün bu haftada yine Türkiye'de ve Orta Doğu'da, savaşlarda, katliamlarda ve çeşitli şiddet olayları içinde çocukları kaybettik. Ve kaybetmememiz gereken iki önemli değer olduğunu düşünüyorum ve vakfın da bunları önemseyerek her çalışmasına adım attığını düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi insan, diğeri de insana ait olan, insan onuruna yaraşır bir dünyayı kurmak için doğuştan getirdiğimiz haklarımız. Bu hakları en küçük olduğumuz andan itibaren alıp şimdi sizlere sunacağımız bu zamana kadar yeşertmek istiyoruz. Bu anlamda da bahçe diye bir fikir ortaya çıktı. Şimdi somut bir varlık olarak karşınızda. Belki bir yıl sonra bizim yerimizde çocuklar biz burada şunu yaptık diye konuşmaya başlayacaklar. Bu anlamda çok önemli ve değerli bir çalışma. Biz bir de bu çalışmaya ön hazırlık olarak bakarsak eğer yaptığımız bir proje var. İnsan Hakları ve Sinema Projesi. Biz bu çalışmayı buradaki küçük arkadaşlarımızdan biraz daha büyük arkadaşlarımızla Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaptık. 14 farklı yerde çalıştık ve bu çalışmalar sonunda yaklaşık 300 çocuğa ulaştık. 26 tane kısa film çektik. Bu kısa filmlerin her birinin konusu çocukların bir insan hakkını kendi gözlerinden anlatmalarına odaklandı. Şimdi 4 tanesini izleyeceğiz. Çocukların gözünden insan hakları Türkiye'nin çeşitli yerlerinde nasılmış, bunu sizlerle de paylaşmak istedik. Sanırım Diyarbakır, Soma.